Kripto Gündem'den herkese merhabalar. Bugün 24 Kasım 2022, günlerden Perşembe. Günün öne çıkan önemli haberleriyle karşınızdayız. Haber turuna başlamadan önce her zaman yaptığım hatırlatmayı tekrarlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi dünyanın herhangi bir yerinde yaşanan bir gelişme veya bir kısıtlama kripto piyasalarını çok hızlı bir şekilde etkileyebiliyor. Bu yüzden sizler de piyasalardaki en güncel haberlerin yer aldığı kripto gündemini izlediğinizden, kanalımıza abone olduğunuzdan ve bildirim zilini açtığınızdan emin olun. Mali Suçları Araştırma Kurulu MASAK, hatırlarsınız geçen hafta iflas eden kripto para borsası FTX hakkında soruşturma başlatmıştı. Dün akşam saatlerinde MASAK'ın resmi web sitesinde eski CEO Sam ve diğer yöneticilerin mal varlıklarına el koyulduğu açıklandı. MASAK yaptığı soruşturmada borsanın 3 konuda usulsüzlük yaptığını tespit etmiş. Bunlar, gerçeğe aykırı iş ve işlemlerle müşteri emanetlerinin başkaca kişi veya kişiler uhdesine geçirildiğini veya yurt dışına çıkarıldığı, müşterilere gerçekte olmayan kripto varlıkların aldırılıp sattırıldığı, olağan bir piyasa işlevine aykırı bir biçimde piyasalardaki arz ve talebin fiktif bir biçimde yönetildiği. Evet, sizlerle yaklaşık 2 haftadır FTX krizini tartışıyoruz. Bu sürece herkesin bir şekilde dahil olduğunu hepimiz şahit olduk. Kimi FTX'i satın almaya çalıştı, kimi korudu, kimi suçunu gizledi, kimi ise iftira attı ve manipülasyon yarattı. Ama bu konudaki en sert ve en somut adımı MASAK'ın attığını söyleyebilirim. Önümüzdeki günlerde bu konuda detaylar geldikçe sizlerle paylaşacağım. FTX'in çöküşünü izleyen bizler bu süreçte birçok olaya şahit olduk. Yatırımlarımızın değer kaybetmesini izlemek çok zorken bir de üstüne yaşananları yorumlamaya çalışmak ve buna göre pozisyon almak piyasayı uzaktan takip edenler için neredeyse imkansız hale geldi. FTX'in çöküşünü kripto paralar için bir dönüm noktası olarak düşünebilirsiniz. Kimileri bu çöküşten mallarını zararına da olsa kaçırırken, kimileri bunu fırsat bildi ve sepetini doldurdu. İleride bu süreci her iki tarafın da hatırlayacağına eminim. Sağ olsun Amerikalı yazar Michael Lewis de FTX'in çöküş hikayesini kaleme almış. Belki tanıyorsunuzdur, şu meşhur The Big Short filminin uyarlandığı kitabı yazan arkadaş. Şu anda Apple, Amazon ve Netflix gibi medya devlerinin bu hikayenin film haklarını alabilmek için birbirleriyle yarıştıkları söyleniyor. Apple'ın çok ciddi bir teklif sunduğu ve anlaşmaya çok yakın olduğu söylense de anladığımız kadarıyla diğer devlerin de bu hikayeyi Apple'a bırakmaya niyetleri yokmuş gibi gözüküyor. Yazar ise satış konusuna girmeden hikayesiyle ilgili açıklamalarda bulunmuş. Sizlere aynen aktarıyorum. Sanırım bir kripto kitabı olarak çerçevelenmesi mümkün. Ancak bu bir kripto kitabı olmayacak. Bu gerçekten sıra dışı bir karakter hakkında olacak. Kripto hakkında her şeyi öğreneceksiniz ve ABD'deki piyasa yapısının neyi mahvettiğini göreceksiniz.
Evet, kitabı da filmi de şimdiden merakla bekliyoruz. Çünkü yazarın son 6 aydır FTX'i, eski CEO Sam'i ve yaşanan gelişmeleri yakından takip ettiğini, olaya son derece hakim olduğunu biliyoruz. Bakalım bize hangi noktalarda ışık tutacak ve ekonomiden anlayan yazarımız bu olayları nasıl yorumlayacak? Evet, birçok ülkenin şu anda kendilerine ait dijital para altyapısını hazırlamak için çalıştıklarını biliyoruz. Amerikan Merkez Bankası Fed'in araştırma etkilerinden olan Antonio Martin, Londra'da düzenlenen bir konferansta stablecoin'ler hakkında konuşmuş. Stablecoin'lerin merkez bankalarının kendi dijital para birimlerini oluşturması için bir kısa yol fırsatı sunduğunu düşünen yetkili, Merkez Bankası'nın bir stablecoin projesinin teminatını resmi garanti altına alması ile bu senaryonun olumlu sonuçlar doğuracağını düşünüyor. Şimdiki haberimiz ise uzun zamandır piyasadaki olumsuz havadan dolayı konuşamadığımız ama bence asıl meselemiz olan teknoloji hakkında. Tabii ki teknoloji dediysem yeni çıkan cep telefonu değil. Konumuz blockchain teknolojisi olacak. Ethereum geçtiğimiz aylarda merge güncellemesiyle birlikte Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçiş yaptı. Kullanıcılar artık bu sayede ağda doğrulayıcı olmak için bizzat kendileri ya da bir üçüncü parti aracılığıyla stake yapabiliyorlar. Coinbase, Kraken, Binance gibi büyük isimler bu kullanıcılara yönelik hizmetler sunmaya başladıktan sonra Ethereum ağındaki doğrulayıcı düğümlerine yatırılan Ether'lerin büyük bir kısmı bu isimler tarafından yönetilmeye başlandı. Ethereum geliştiricileri staking ödülleri için çekim özelliğini devreye sokarak bu durumun doğurduğu merkeziyet kaygılarını gidermeyi hedefliyor. Gördüğümüz kadarıyla Ethereum önüne çıkan bütün basamakları topluluğunun aklıyla beraber teker teker çıkıyor. Sektörün en büyük yıldızlarından. Umarım piyasaya kattıkları ve katacakları her zaman daim olur. Evet, bültenimizdeki son haberimiz ise futbol severleri heyecanlandıracak türden. İspanyol Futbol Kulübü takımlarından Espanyol, kripto para ile maç bileti satacağını açıkladı. Yapılan açıklamaya göre CryptoSnack ile işbirliği sağlanarak 30'dan fazla kripto para birimini ödeme yöntemi olarak kabul edecekleri söyleniyor. İlk etapta taraftarlar kulüplerinin maç biletlerini, lisanslı ürünlerini ve çeşitli deneyimlerini 30'u aşkın farklı kripto para ile satın alabilecekler. Devamındaki süreçte ise Espanyol'un stadına kripto özellikle ATM kurulması gibi adımların olabileceği de konuşuluyor. CryptoSnack'in CEO'su kripto para ödemelerini doğrudan taraftarlara sunmak için Espanyol ile işbirliği geliştirmekten büyük heyecan duyuyoruz. Bu işbirliği kripto ödemelerini gerçek dünyada uygulanabilir ve ölçeklenebilir hale getirme planlarımızı hızlandıracak açıklamasında bulundu. Evet, ben de bu haberi okuduğumda bir futbol sever olarak heyecanlandığımı söyleyebilirim. Kripto para ile taraftarlarını ilk buluşturan kulüp olan Espanyol'a teşekkürlerimizi iletiyoruz. Evet, bu haberle bugünkü bültenimizi tamamlıyoruz. Sizler bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız beğenerek, paylaşarak, takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yarın sabah yine aynı saatte görüşmek üzere.